Aa, Eli Wood var. Eli Wood kimdi? Hatırlıyorum sanki böyle bir yüz ama. Wildcats Akademi'de oynuyormuş. Bu ne? Bak iki oyun oynamış adam Evelynn'le. Bir oyun oynamış, bir oyun oynamış, beş oyun oynamışlar. Bizde de aynı şekilde bir oyunu var, üç oyun, bir oyun. Herkes ilk defa mı oynuyor oynadığı char'ları şu an? Niye böyle? Bizim çocuk Ignite T P oynuyor, ayağı çabukla oynuyor. Çok garip abi. İlk defa görüyorum. Ana. Çok kritik. Ölebilirim yani. Vallahi öleceğim gibi hissediyorum ya. Biz ne yapıyoruz şu an burada? Oo. Hayır. Am çocuğu onu kes ya abi. Oo. Ah, iyi bari. Q'yu be- beklettim oğlum işte. Adamın duvarı var diye. Abicim ben adam yani ben Q atsam <laughs> adam W basacaktı. O yüzden beklettim. Adam da benim Q atmamı bekledi zaten. Ben atmayınca mal gibi kaldı işte. Bu kadar basit. Taktik bilmiyorsunuz chat siz ya. Oo. Abi yok artık. Bu ne? Yok artık harbiden yani. Kesemeyeceksin değil mi onu da? Yok, kesemez ki. Ne yapıyor hala? Dalga mı geçiyorsun? Kesemedin mi onu? <laughs> Şaka mısınız lan? Oğlum adam Poppy bu kadar kötü oynamasaydı kesemezdi ki bu. Yani şaka gibi oyun ya harbiden. My bad yazıyor. Tabii my bad. Eko. Bunu yapacağını biliyordum. O yüzden skill atmadım da. Oo. Ah shit, hayır. Buraya gel. Öldün ki.
Sesi kaç santim diye sormuş. Ona birazdan cevap vereceğim. Bir videoyla.
Abi bir kere annene sorabilirsin der misin? Annene sorabilirsin.
Bu kadar yani. <laughs> Bu kadardı. Teşekkürler. En iyi cevap budur diye düşündüm. Kanka siz sarhoş falan mısınız acaba? Ya aptal çar, anneni s**eyim, anneni anneni anneni. Bu çocuğu nasıl bir aptal bir çarsın sen ya. Yani W basıyor, kalpten Q'ya basıyor. Yani
Piçtir piç.
gel buraya, gel gel. Çocuğu neredesin? Eleman öldü. Ya Maokai nereden çıkıyorsun lan? Nereden çıkıyorsun ya? Ya ve Yasuo'nun ultisi niye var abicim ya?
Annene sorabilirsin.
Niye Yasuo ultisi duruyor hala? Fight bitti ama. Aha. Çocuğu s**tim mi seni? Oha, hasara bak herifteki. <laughs> Kesecek bir de. Abi öleceğim ben. <laughs> Çok güzel ulti atmadım ama böyle bir durdu ya bir de böyle. <laughs> Harika yani, mükemmel bir çar ya. Bayılıyorum. Abi yok artık ya. Abi yok artık, kesin şunu ya. Kes şunu, kes.
Vur abi şuna. Allah Allah. Malphite'ın ultisi yok mu? Bitir bitir lütfen oyunu bitirin. Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Abi yok artık, bitmedi mi lan? Ee ne oldu?
Akıl sağlığını kaybet.
Şaka mı lan bu? İkimiz birden nasıl kesti bu ya? Bu, bu vur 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 vur. Getir abi. Bitir bitir bitir. Lütfen bitirin ya. Öl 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 öldü öldü öldü. Ölmedi lan. Ulan vurun şuna. <laughs> Lan Xayah vursanıza şuna. Kafayı yiyeceğim. Abi bitir bitir lütfen ya. Vur lan. Vurun abi şuna. Vur vur. Hit hit. Lan vurun şuna. Vur artık vur. Evelynn doğdu, vursana. Lan. Adam milyonlara vuruyor hala. Şaka mısın lan? Şaka mı ya bu? Penta mı bekledi gerçekten? Pentası yok ki, var mı? Ananı s**eyim senin, o pentayı ananı sok. Salak çocuğu ya.
Ne küfürdür arkadaş ya.
Lütfen yardım edin. Ölmedim. <laughs> Yine ölmedim lan. Ananı s- Bitir oyunu bitir. Ben bu Xayah'a güvenmiyorum. Bitir oyunu. <laughs> Ananı s- çift kronometre çalıştı. Oo. Oğlum çift kronometre ya, yemin ediyorum. Oyuna bakar mısın ya? İki kere üst üste bir can kaldım bir de bak. Anladım kanka. Adam yani ölmemek için early game'de aldığı şeylere bakar mısın ya? Harikasın yemin ediyorum. Farm kaçırmamaya bakalım çünkü bu koridorda kill alamayacağız belli. En azından farm kaçırmayalım.
<laughs> Lütfen. Qiyana bekliyor yanında da. Ben niye atladım lan öyle? <laughs> Ah be abi ya. Abi lütfen kill almayın. Oh tamam mis. Aa. Attım Q. Öldü mü lan? Öl lan. Ya. Gerçekten öldün mü lan?
Ne? Abone mi geldi?
What the fuck, ne yapıyorsun ya? Ananın la oğlum nasıl lan? Lan minyona E attım o kadar, niye işlemedi benime? Oy oğlum o nasıl bir atıştı lan öyle? Adam çok çok iyi atmadı mı Morgana Q'yu? Helal olsun valla. Bunu, bu hareketi yapınca niyeyse bu Fiora oyuncuları hiçbir şey yapamıyor ya. Dümdüz ulti atıyorum ya böyle hareket etmeden. Adam ne yapacağını şaşırıyor. Nice. Of sus artık çocuk, sus lan. Sus lan, sus sus. Ezik eleman ya. Ananı s**. Çocuğu her yerden çıkmak zorunda mısın ya? Anladım. Hayır yani bir de üstümde kara kalkan falan var yani. Ona rağmen nasıl sisten çıktı benim çar anlamadım. Sisten çıkamadı pardon. Ananı s**eyim, bak bir fırsat versen yemin ediyorum keseceğim. Bir de bıçağımın üstünde duruyordu ya.
Dayan lan. Lan kes şunu. <laughs> Adamsın. İrelia niye buraya geliyorsun? Annesiz ya. Allah'ım yarabbim. Go go go. Sen ne yapıyorsun am salı? Gel. Aa öldü. Tamam hadi baron artık ya. Ananı s**eyim, yardım edin lan. Çocuk otuz saat görünmez oldu ki yani, ben anlamadım bu işi ya. Kazandık bu arada. Dümdüz beş ve beş oynayalım abi, beş ve beş. Kazanırız. Ana yardım lütfen. Hmm. Lan. Lan dur. Bu ne lan? Neyse bitiremez. Oğlum bu ne lan? Arkaya bakın arkaya. Aha G G G G. Bitir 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 bitir. Oğlum minyonları temizliyor ama bu ya. Nasıl bitireceğiz ki? Abi bir şey diyeceğim. Oyun bitmiyor. Bu Ziggs'le Corki izin vermiyor ki. Vur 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 şuna vur. Vur lütfen vur. <laughs> Aa. Adamlar iyi oynasaydı bu arada bize maç bitirtmezdi. Gerçekten bitir bitirtmiyorlardı yani. Wave gelmeden temizliyorlar adamlar. Kanka sen s- git ya. Harbiden bu oyunda barınma kanka sen. Ezik eleman ya.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.